Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bugün yine muhteşem bir korku oyunuyla birlikteyiz. Bu sefer sol yanımda sadece Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu oyunu hiç oynamadım. Videolarına da hiç bakmadım diyemem. Ee, oyuna başlamadan birkaç saniye önce böyle bir iki dakika falan baktım ama hiçbir şey anlamadım. Kendim keşfetmeye karar verdim. Başlıyorum şimdi çekmeye ama nasıl bir oynayacağım asla hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar vallahi ben de hiç oynamadığım için.
Takıldığım yerlerde yorum yapın. Ben de
Arkadaşlarım da hiç oynamamış. O yüzden hiç bilmiyorum. Yani bilsem söylerim.
takıl takıldığım yerlerde yorum yapın. Ben de tam olarak nerede ne yapmam gerektiğini, bir sonraki bölümde ne nasıl geçeceğimi falan fikrim olsun.
Arkadaşlar bu arada size merhaba derken biraz sesim soluk çıktı çünkü çok tedirginim şu an.
Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı da unutmuyorsunuz.
<laughs>
O zaman başlıyoruz.
Her korku videosunda bunu diyorum ama bu sefer çok zor olacak.
Hmm.
Niye İngilizce?
Bilmiyorum, dil neden İngilizce?
Ama burada normal yazıyor.
Basit olsun.
O Türkçe. <laughs> Ben İngilizce bilmiyorum arkadaşlar.
Müziği kapatalım.
Bence de. O ne dakırca? Dakırca.
Easy.
Easy bence de easy. En kolayı onu yaparız.
Okay.
Bu arada arkadaşlar önce ne oluyor? Ekrana bir şey oluyor. Bir şey olmuyorsa benlik bir şey yok. Ben biraz korkuyorum.
Açıl susam.
<laughs> Dedim ve açıldı.
Day. Day one. Birinci gün.
Arkadaşlar İngilizce olması bence bizi birazcık zorlayabilir diye düşünüyorum.
Ne oluyor? Tavan ne kadar yüksek. Tavan değilmiş. <laughs>
Arkadaşlar çok Granny nerede?
Ne var ki bunda?
Hiçbir şey yok.
Anahtar mı toplayacağız?
Arkadaşlar ev çok korkunç. Ne yazıyor? <laughs> Bilmiyorum ki arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor.
Kapı buldum bir de. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen öldüm. <laughs> İkinci nasıl ya? Daha birinci günde hemen öldüm. İkinci güne mi geçtik?
Arkadaşlar altımı işedim galiba. <laughs>
Ben sürekli ölecek miyim?
Evet öleceksin anne. Başka şansın yok.
Öldürmüyor, bayıltıyor herhalde. Aynı odada uyanıyorum.
Yerde uyanmıyorum ona şükret.
Şu ne? Vazo mu?
Gene gelecek anne, ne olur çabuk olsun. Ne işine yarayacak anne?
Hiç bilmiyorum.
Ne olursun gelmesin.
Buradan gideceğiz mecbur.
Mecbur, başka yer yok. Ya git ya.
Ama ben onu onu fırlattım.
Arkadaşlar.
Nasıl ya? Buradan çıkış yok mu?
Benim bir fikrim var. Zıplama tuşu yok değil mi? Var mı yoksa? Varsa ben geçerim. Yoksa...
İçeriye kaçıp arkasından mı döneceğiz? Ne yapacağız? Sürekli ben ondan karşılaşmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Zıplama tuşu var mı?
Yok galiba.
Ya olsaydı şu an geçmiştim ben. Niye bekliyorsun ki? A, a, anne neredeyiz?
Ne bileyim ben, burada bir şey vardı.
Anne mecbur oradan gideceğiz. Başka çare yok. İstiyorsan sen dört beş kere daha dene. Yapamazsam ben yaparım arkadaşlar.
Kaç gün daha...
Cesaret geldi. Arkadaşlar on sekiz yaşından küçükleriz. <laughs>
<laughs> Al dene, geçebilecek misin ilk bölümü?
Anne vallahi korkuyorum.
Ne korkuyorsun? Dördüncü güne dene. Ben üç kere denedim. Bir de sen dene bakalım.
Hiçbir şey olmadı. Aa, kanlı uyandım.
Bayağı bizi öldürdü de ondan.
Anne sen geç. Kanlı niye uyandım?
Ya bir şey olmaz. Bas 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 bas. Hızlı hızlı o gelmeden. Ee, demek ki hızlı geçmek gerekiyormuş. Bak ben bilmiyordum bunu.
Açıl. Bura nere?
Koş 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 merdivenlerden aşağıya koş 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 koş.
Aşağı mı ineyim? Granny nerede? Geliyor. Kesin aynı yedim.
Ses geliyor. İngiliz anahtarı mı bulmak gerekiyor?
Anne ne yapacağım bilmiyorum, sen alsan. Geçtim o kadar ben.
Bu karşımıza çat diye çıkacak ya.
Çıkarsa kesin bağırırım. Bağırırım. Burada da bir şey yok.
İngiliz anahtarı falan bir şeyler ara.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. Az önce çıktığımız oda galiba.
Etrafta kalma. <laughs> Ya aklın çıktı değil mi? Ben de korktum çünkü. <laughs> Seni lanet cadı. Ne geziyorsun karşımızda?
Arkadaşlar çok korktum.
Asla geçemeyeceğimiz <laughs> bölümlerden biri. Ben ki asla geçemem ki. Sen gene geçtin ya.
Anne ben ben dışarı çıkayım istiyorsan sonra sana vereyim diyecektim. Sen geçtin maşallah. Dikkat et gene çıkarsa karşımıza bu sefer. Arkadaşlar niye tam bana denk geldi?
Ne bu?
Anne?
Drop bulduk. Ne bu? Drop ne işe yarıyor?
Drop ne?
Bilmiyorum.
<laughs>
Şu ne işe yarıyor?
Menü şeysi de.
Geç. Bunu nereye takacağız ki?
Anne kesin karşımıza çıkacak.
Bana da biraz öyle geliyor.
Dediğim gibi on sekiz yaşından küçükler izlemesin. Çığlık falan içeriyor çünkü.
Kitap aldık. Ne, ne işe yarıyor?
Kesin videoda çok fazla çığlık olacak. Annemle benim çığlığım oyunum değil.
Geliyor olabilir mi? İyi, eğilebiliyoruz.
Niye?
Ne bileyim ben böyle.
<laughs> Ay arkadaşlar az önceki çığlığım çok şeydi. Soft.
Arkamda, sağımda, solumda çıkarsa. Seni lanet cadı.
<laughs>
Niye bu kadar yavaş gidiyoruz ya?
Arkadaşlar bu arada anneme doğru telefonu bir fırlattım. Öyle değil mi?
Geliyor galiba. Ses. Aa, gelme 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 gelme. Ses çok.
Aferin zil çal iyice bizi bulsun. Ben de çalmıştım.
<laughs> Ya aman ya. Of, hiçbir şey bulamadık. Bir şey yapamıyoruz.
Oyunun nasıl olduğunu anlamadık ki ilk başta.
Bu sefer başka yerde mi uyandım?
Geliyor. Kesin nane yedik.
Bu sefer başka bir yerde uyandık.
Ne oldu?
Mı? Ne oluyor?
Ha? <laughs> Anne.
Çirkin. Seni çirkin cadı. Game over. Bana tokat attı en son.
Evet. <laughs> Çok komikti.
Niye öyle bir şey oldu ya?
Hakikaten. Kanlar gitti. İnşallah.
Baştan başlıyoruz.
Çok şükür. Kanlar gittiyse oha ta baştan başlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz yüz ellinci denemeye gelsek bile kesin geçemeyiz.
Kesin geçemeyiz. Bana biraz öyle geldi.
Arkadaşlar bir de aniden çıkıyor ya. O panikle çığlık atmaktan başka bir şey gelmiyor elimizden. Evet oyun gerçek hayatta Granny diye bir şey yok ama gene de şey olmaz.
Ha, nasıl geçeceğiz? Nasıl, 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 nasıl? Bana yardımcı olun. Nasıl?
Ler. Sopa mopa bir şey yok mu ya? Etraf. Şu ne?
Bak şimdi açacağım, hemen karşımda olacak. Yok, karşımda olmadı. Aferin kız.
Aa fare.
Fare!
Anne geliyor. <laughs>
<laughs> Ne geziyorsun sen altlarda, sağda, solda be kadın?
Kadın mı?
Kadın değil mi?
Erkek mi?
Ne bileyim. Cinsiyeti yok galiba. <laughs> Kadın mı?
Erkek mi?
<laughs> Olsaydı.
<laughs>
<laughs> Olsaydı. <laughs> Bir şey yapacaklar bana.
Ee, falan. Anne ne oluyor?
Niye bu kadar yavaşım? Beni çok mu sallıyor? Ne yap?
Arkadaşlar evet niye bu kadar yavaş? Bu ne?
Pencereden atlamak istiyorum.
Ben de. Aç kesin karşımıza. Anne.
Kapının arkasına saklanmıştım.
Hmm, şimdi.
Niye bu kadar yavaş ya?
Kaçmamız gerektiği zaman hızlanıyor baksana.
Toparladım mı? Ne oldu? Fare!
Fare de mi öldürüyor?
Yo, arkamdaydı galiba. Vurdu bana.
Yo yok.
Vurdu mu? Bir şey oldu, bir şey oldu.
Aa, niye hep buradan geçtiğimizde zil çalıyor?
Bilemiyorum.
Cemil olabilir mi? <laughs> Hep sen mi yapacaksın?
Seni çirkin kadın.
Deyip az önce ikimiz de çığlık attık.
İşte onun çirkinliğinden dolayı. Biz ne arıyoruz?
Korktuğumuz için değil yani.
İngiliz anahtarı mı arıyoruz? Ne arıyoruz? <laughs>
<laughs> İkimiz de aynı anda çığlık attık yalnız.
Ne geziyor?
O an kaçamıyorsun, elin ayağın tutuluyor. Ben şu an senin yerinde oynasam oradayken geç kaçardım bu arada.
Hmm, telefonu kafama fırlatırdım.
<laughs> Anne al anne al derdim. Kendinizi tanımam şekli bir şey.
Ya yine mi ya? Yine mi ya? Bir de çok yavaş.
Aynen yavaş olmasın.
Bu her dayak yediğinde biraz daha topallıyor.
Aynen sanki.
Bak fare.
Fareden oluyor. Ha anne oraya git, bizi gene fıçırık yapsın. Çığlık atıp.
Nereye gideceğim? Başka bir yere gidemem ki. Başka yer mi var?
Arkadaşlar YouTube inşallah telif atmaz çünkü ya gülüyoruz ya çığlık atıyoruz ya korku çığlıkları ya mutluluk çığlıkları. Her şey var bu videoda. Vahşet de var.
Bu kapıya hiç gelmemiştik.
Karşımıza çıkarsa kitli galiba. Daha çok uğraş gelsin. Arkadan.
Kesin karşımıza çıkacak.
Yok çıkmadı anne. Bu ne kadar... Ne?
Ne aradığımızı asla bilmiyorum ki.
Ben de o ne?
Ne? Karpuz melon ne oldu?
Fırlat. Aa, çok güzel kafasına fırlattı. Kesinlikle. Annem kafasına fırlattı değil mi? Yere atmak yerine. Arkadaşlar biraz korkuyorum. Denesem mi?
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Denesem mi ki? <laughs>
Gel bir de dene bakalım. İlk bölümü geçebilecek misin?
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Birinci denememde çığlık çığlığa bıraktım telefonu zaten. Öyle olmadı mı anne?
Öyle oldu.
Hmm. Niye yavaş gidiyor ya?
Sürekli bizi topallatıyorlar. Her yerimiz kan revan kaldı.
Ay kesin çıktığımızda gelecek. Ha yok.
Şuraya hiç girmedik lan.
Bu ne ya? Keşke de girmeseydik. Hiçbir şey yok.
Biz ne arıyoruz ya?
Aynen ne arıyoruz?
Çıkış yolu mu arıyoruz? Başka bir şey mi arıyoruz? Ne var burada?
Of sesi ne ya? Arkadaşlar fare sesi duyuyoruz. Fare bizi yaralıyor sebepsizce.
Aa, gördüm o karıyı.
Ben. <laughs> Arkadaşlar şurada. Gitti kesin gelecek anne. Niye sessiz konuşuyoruz?
Sanki bizi duyuyor.
<laughs> Bizi duyuyor.
<laughs>
<laughs> Karpuz al kafasına çık.
Demin almıştım ya. Aha, kapana takıldık.
Aa, aferin. Aferin.
Artık yürüyemiyorum.
<laughs>
Kaldım burada.
Zaten zor yürüyorduk. Hiçbir şey değişmedi.
Yok yok, kapan kapandı. Nasıl yapacağız? Kapan açıl. Açıl.
Aha. O ne? Arkadaşlar kaldık. Aa, aslında geldiği zaman kafasına vururuz.
Senin çirkin karı. İlk çıktığında bayağı korkuyordum, artık alıştım.
Evet.
Komik geliyor.
Şu an gülüyoruz. Ama az sonra gene aniden karşımıza çıkarsa çığlık çığlığa boğuluruz.
Şimdi bu bölüme geçtim geçtim geçemedim. Bana yorumlarda belirtin ne yapmam lazım, nereye gitmem lazım, ne almam lazım, ne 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 yapmam gereken ne?
Ben deneyeyim mi? Bundan sonra.
Al dene bakalım hadi. Hah.
Bundan sonra ilk sen dene bunu.
Al dene son.
Çok yavaş gidiyor. Geliyor. Fare mi bir şeyler yapmış? Ben oradan gitmem.
Arkandan geldi mi görünmüyor. Geliyor yukarıda, yanda, solda, sağda. İn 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 in. Yüzüme yapıyor yani. İn in in, koş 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 diyor.
<laughs> Sen yapabiliyorsun sanki.
Sanki ben koşuyorum. Yakında bir yerde bak, sesi geliyor, duyuyorum.
Ben duymuyorum anne. Kesin nane yedik. E kaçacak yer yok.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Kaçacak yer kalmadı.
Anahtar mı aramamız gerekiyor? Ne gerekiyor anlamadım ki.
Melonu da almaya üşeniyorum ya. Odaya mı geri gitsem?
Soldaki yukarıda odaki hiç gitmedim.
Ya bak şu fare var ya gerizek.
Orası değil. Bir köşede bir tane daha oda var.
Tamam göremiyorum.
Ha, buraya geç.
Geliyor anne geliyor anne geliyor.
Çok yakında.
Ya burada çıkarsa ne yapacağız?
Bir anda karşına fırlayacak.
Bir şey çıktı.
Ne oldu? Nereye indin?
Bir şey düştük. Anneme verdim telefonu bu arada korktuğum için.
Ne oldu? Ne oldu? Ekran niye gitti? Ne? Kurtulduk mu oradan?
Arkadaşlar.
Aa.
Devamını ben oynamam. Tövbe oynamam.
Ne bu? Karşımda bir şey var.
İçinde duruyor arabanın anne.
Bayılacağım. Ne ne ne?
Bizi ezecek. Keşke düşmeseydim.
Game over oldum.
Baştan mı başlayacağız?
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğen, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.